Ardacığım senden bir şey rica edeceğim. Kenan İmirzalıoğlu ile Afra Saraçoğlu'nun yaşlarına bir bakabilir misin ya?
yirmi altı yaş var arada galiba.
yirmi altı yaş var arada.
yirmi altı yaş var aralarında ve bunlar partnerle...
Pa- pa- par- partner oynayacaklar.
Skandal oğlum.
Bir yandan
Abi sevgili olarak oynayacaklarına emin misiniz? Ben, dizinin adı abi mi kardeş mi öyle bir şey çünkü.
Evet.
Abi.
Abi kardeş olabilir.
Evet. Belki abi kardeş olabilirler.
Bak partner diyor.
partner, partner.
Partnerse sevgilidir.
Zaten tepki bu yüzden geldi.
E bir şey söyleyeceğim.
Abisi olsa niye tepki gelsin?
Bir şey söyleyeceğim. Sadece o değil. Diğer yeni bak bu sene başlayacak işlerde de.
Murat Yıldırım'la Cemre Baysel de öyle.
Aralarında kaç var?
Cemre Baysal galiba.
yirmi. yirmi yaş var.
on altı falan galiba.
Yani çüş. Ne oluyoruz abi?
Bir tane daha var. İbrahim Çelikkol, Ali Naboz. on altı yaş. on altı. Yani öpüşmeden geleceğim de.
Evet.
Yani Kenan kızı yaşında partneriyle nasıl öpüşecek? Bence hiç sıkıntı yaşamayacaktır da. <laughs>
Kız belki ben niye babam yaşındaki adamla öpüşüyorum diyebilir.
Ya bilmiyorum yani Kenan jön, jönümüz tabii ki yani. Ya, ya,
Abi tamam jön de kardeşim partner de ona göre seçilmeli değil mi?
bir de yaşlı bir adamın genç karısını da oynayabilirsin, öpüşebilirsin yine. Rol.
Şimdi o başka bir şey. O başka bir şey. Ama şöyle bir trend var şu anda. Şöyle bir
Beren Saat'la Selçuk Yöntem öpüşmüşler miydi hiç Aşk-ı Memnu'da?
bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Öpüşmüşlerdir muhakkak.
Kıvanç'la öpüştüler mi?
Ama şöyle bir şey var. Şunu bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey.
Ne öpüşmesi be?
Bir dakika.
<laughs> Allah Allah!
Ona, aa, onlar Greco-Romen girişler ona.
<laughs> Koromen.